İstiklal Marşı Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çevrene ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal hakkıdır, hakkı tapan milletimin mi istiklal? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın alıp sarmış sarmışsa çelik zırhı doğar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var bulusun. Korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu akın. Doğacaktır sana. Vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. tanı. düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan mı şu eda. Canı cananı bütün varımı alsın da yuda tek vatanımdan beri dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman veç ile bin secde eder varsa taşı. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sende şapaklar gibi ey şanlılar Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.